Minişler iğrenç deneyim. İyi seyirler. Ay biz de illa düşüp duruyoruz ya. Ne oldu? Pofudu. Ne oldu? Neden bizi buraya getirdin? Bizden bıktığınızı biliyoruz, değil mi? Değil mi Pati? Evet. Pamuk muydu ismin? Yok, Kıvırcık. Evet biliyoruz. Eskiden okuldaki kaba davranan çocuklarız. Büyüdük büyüdük birinci sınıfa geldik. Düşüp duruyoruz bir de biz de. O yüzden deneyim yapmak için buraya geldiniz. Deneyim mi? Ay deneyime bayılırım. Hadi artık deneyimize başlayalım. Heyecanlıyım. Yemek. Sen de hobur oldun ya. Sen de eskidenki kanaldaki gibi hobur mu oldun? Evet bayılıyorum. Yum yum. Neyse şuradaki gördüğünüz gibi. Şunu hadi dökelim. Ne oldu şimdi? Susar mısın? Kaba davranmadık ama bir öğretmen gibi olduk. Tehlikeli deneyim aslında kanalımız. V'de koyabilirsiniz. Neyse. Durun bir kameraya bir şey söyleyeceğim. Kamera, biz bir şey demedik. O kendisi dedi. O yüzden de minişler şöyle yazacağız. Minişler iğrenç deneyim ve kötü iğrenç deneyim. Biz iğrenç deneyim yapmışız ama öyle yazıyoruz. Neyse. Şimdi ne? Ay düşüp duruyorum ya. Çok garipiz. Ya düşmek istemiyorum. Kalayım öyle. Tamam, gördüğünüz gibi burada şöyle güzel bir şey var. Üstüne dökeyim. Dök dök dök. Balık. Balık sütü. Balık suyu mu? Sütü mü? Yam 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 yam. Yemeye başlayacağım. Yam yam yam. Güzel. Yam yam yam. Ay bunlar benim. Yam yam. Gel buraya tabağım. Bayılıyorum sana. Gördüğünüz gibi burada bir tane yaramaz bir balık. Yam yam yam. Evet. Bu kadar deneyimiz. Bunları ben yıkamaya götüreceğim. İlla her gün sen yıkıyorsun. Birazcık da birimiz yıkayalım. Tamam ya. Biz ikimiz yıkayalım mı? Olur. Hiç yıkamadık. Biz ikimiz yıkayacağız. Hayır. Birinizden yıkayın. Ya da yıkayamayacağız. Ben yıkamak istiyorum. Hayır. En bilinçli de benim. İlk önce ben yıkayacağım. Hiç beni katmıyorsunuz. Gel buraya sen. Sen de buraya gel. Yunus'u çıkaralım. Bir yere koyalım. Yunus mu yoksa şey mi? Bilmiyorum. Yunus mu şey mi bilmiyorum. Hadi bakalım götüreceğim. Açalım.
Ben de şurada durayım. Yıka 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 yıka. Bitti. Tamam, birincisi kurulandı. Şimdi sıra ikincisinde. Tamam, yıkadım. Geliyorum. Yerine de koyayım. Tertemiz olacak. Geldim. Uzun sürmedi ha. Uzun sürmedi. Şuradaki yerleri de temizlemiyorsun ya. Neyse, öyle kalsın. Tamam, geçeyim. Abur oluyorsun, abur artık. Yeter yeter. Benim ismim yeter değil. Benim ismim Obur. Şaka yaptım, Obur değil. Benim ismim. Tabii ki de biliyoruz. İsmin Koca Göbek. Doğru. <laughs> Yam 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 yam. Koca göbek gibi ha, oburum. Ama yıkadığın için teşekkürler. Şu tabağı da bir alayım artık ya. Her yer çok pis oluyor. Hayır, o benim tabağım. Aa, şişko artık ya. Yeter. Koca göbek yani. Üf. Hadi bakalım. Herkes hadi bakalım çıkın. Arkadaşlar bu konu... Bir dakika, ben çıkayım yine. Arkadaşlar bu kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu iğrenç deneyimi beğenmediyseniz beğene basmayın. Beğenmezseniz bile beğene basın. Bazıları beğenmeyene basıyor ama hadi artık kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 15 abone gördüm biz ben. O yüzden 100 ya da 1000 ya da sonsuz kez abone atın. Size bay bay diliyorum. Ay, ben şuradan gideyim. Bay bay.